I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Yine de bakalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Dördüncü bölüm oldu galiba ve yanımda Korkut var. E, düşmesem güzel olabilirdi.
Merhaba.
Korkut'u gösteremedim. Korkut. Arkadaşlar Korkut da skinini ayarlamamış. Ama ben de ayarlamadım, sıkıntı yok.
Bak.
Dadadan, dadadan. Bu bölümde onlardan çok bulacağız ya, sıkıntı yok.
Üç tane elmasını aldım.
Ha, sıkıntı yok ya. İki tane Ender Pearl'ü zaten ben daha önceden bulmuştum da. Şimdi bu videoda madenlere girip sen de biraz hem kasılmış olursun.
Ben direkt bir tane kalkan yaptım.
Aha. Ee, ben şuradan bir
Elmas kalkan bir tane de.
e, C M D açıldı arkadan değil mi?
Bir tane elmas kalkan yapalım.
Mesela ben şu arkadaşı şöyle almayı unutmuşum. Hani videoların üstünde gösterge koyuyorum ya. Buradan demirler, demirler yok ya. Biz bitirmişiz demirleri Eren'le.
Bir tane vardı zaten. Onu da ben şey kalkan yapmak için kullandım.
Ha tamam. Neyse ben sadece şeyi o zaman elmas kazma yapayım. Bir de taş kazma.
Ben bir tane elmas kazma yaptım. Bir tane de taş kazma yaptım.
Elmas kazma. Eymen sağ ol bu arada. Adam.
Ne oldu?
Eymen bu arada bu şey, elmasları buldu ya. Onun için dedim.
Ha, bak Eymen Eymen babamın
Bu arada şu an pek kasmıyor gibi. Hani
Benim şu anda sıfır.
şey, sıfır mı? Şarj.
He, kasma sıfır.
Ha kasmayı diyorum. Benim şu anlık çok kasmıyor da. Gel gizli yer soruyordum. Burası gizli yer olmayacak ama. Burası P V P arenası olacak.
Şey
Gel.
nerede?
Burada bak. İsmimi görüyor musun? Korkut.
Yok mu?
Neredesin? Burada. Ee, Discord. Burası. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir öleyim. Korkut. Sen arada bir Discord'dan e, çıkıp duruyorsun.
Ben çıkıyorum. Çıkıyorum nedense.
Ha.
Ya git orası. Şurada bir tane maden girişi bulmuştum videoda önce, oraya gideceğim.
Burada meşalelendirdiğin yer mi?
Yok.
Ben kömür arayayım. Ben böyle
Şimdi benim hiç kömürüm yok. Kömür var mı sende?
on dört tane var. Ben biraz daha kömür kasıyorum zaten şimdi.
Ha. Bu arada bende her şey var, bir balta yok. Neyse ben bu mağaraya gireyim, sabah olsun geleyim. Arkadaşlar burada kömür de buldum ama boşuna beklemişim.
Ben geleceğim şimdi, geriye çıkıyorum ben.
Ha. Ben maden yaptığım kısımları bu arada hızlandıracağım yine, o yüzden sesim tam gelmeyebilir.
Hı.
Ay sesim tam gelmeyebilir diyorum yani şey. Videoda izlen, izlerken.
Ha, tamam.
Ya sana <laughs> gelecek oğlum her türlü.
Ben, ben bir tane maden buldum burada.
Ben de bulmuştum.
Aa, düşüyor.
Arı gördüm bu arada arkada.
Şey,
Envanterimin şeyinde.
senin su kovan
Evet, bir tane var ya şu an. Başka var mı hatırlamıyorum ama yoktu diye hatırlıyorum başka.
versene şimdi şey madene atlayacağım.
Ee, sonra nasıl alacağız onu?
Ben koyarak yukarı çıkacağım.
Ama bana da lazım olacak. Madende.
Neredesin?
Ben şu an e, videodan önce bulduğumuz madendeyim.
Videodan önce bulduğumuz maden nerede?
Hani gelirken sen yanıma görmüştük ya. Bu maden de.
Ha, yukarıda.
Evet. Hani aşağı iniyorduk oradan.
Hı hı.
Neyse ben buraları hızlandırmaya başladım. Ne?
Sende kaç sonunda?
Bu arada şu an bir baksana. Çok saçma bir şeyle karşı karşıyayım.
Nerede? Bir dakika geliyorum.
Bu, bu maden sadece küçücük madenin girişiymiş. Maden değilmiş yani burası anlayacağın. Ben Eren'le bulduğumuz maden yerini buldum.
Neredesin?
Su. Ee, ben su buldum burada da.
Su mu buldun?
Ben buradan denize çıktım ama. Ben buradan bizim ev... Oha.
Efe.
Ben düz kazıyım ilk.
Efe ben öldüm.
Bruh. Sen nasıl öldün? Zombi mi öldürdü?
Hayır. Yere düştüm.
Bruh.
Hop.
Bruh.
Emerci.
Korkut sen nasıl yer buldun?
Bak buradan atla.
Neyse.
Akasya biyomu yana.
Ne alaka? Neyse. Korkut.
Heh.
Ee, bu videodan bu kadar da. Kaç like gelsin videoya? Kaç like istiyorsun?
Video bir en az bir üç yüz gel gelsin bence de.
Oha! Kanka abonemiz de <laughs> on dört. Coşmasak mı? Bak.
Tamam hadi değil. En az bir
Tamam hadi üç yüz olsun senin için.
en az bir elli like falan.
Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. De like atmayı unutmayın. Korkut'un dediği gibi elli like istiyoruz bu videoya. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz.
Her ab-
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
bak abone de olun.
Evet.